Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in yepyeni bir paylaşımıyla geldi arkadaşlar. Özel paylaşımlar yapan yakışıklı oyuncumuzun bu görüntülerini, bu karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Kedisinin paylaşımını sizler için yapan oyuncumuzun özel görüntülerini ve özel karelerini, özel paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.